Merhaba arkadaşlar, şimdi Recep bile oynuyor.
Tamam. Aylin bizim.
Pardon arkadaşlar. Şimdi burada bir tane
Ayşe gelin kim?
burada şey gireceğiz, oyunumuza gireceğiz. Burada giriyoruz Papas HDML'e.
O kim? Ayşe'nin Aysun.
44. bölümdeyiz. Ben 42 yazdım yanlışlıkla arkadaşlar.
Aysun Düzce mi? O zaman bakalım TC'sini göster.
O yüzden haberiniz olsun diyorum. Şimdi oynayacağız oyunumuzu. Çok güzel bir oyun. Herkes tavsiye ederim. Bu oyuna alışacaksınız. Bu oyun yani acayip güzel.
Tamam.
Nasıl desem olmuyor. Böyle bir güzel bir oyun işte. Şimdi Quint oyun diyoruz.
Bahadır.
Oo, Connor geldi arkadaşlar.
Bir Bahadır var, bir tane de Bahadır Bey var.
Vay arkadaşlar şuna bak, Jimmy Armors geldi. Şimdi 44. bölümdeymişiz. 42 yazmışım ben. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir yer var.
Barukan. Baruk Ali. Baruk Alican 2.
Hamburger falan.
Baruk Ali enişte.
Burada da buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ise böyle Connor var.
Baruk Alican. Baruk Ali Sayın.
Connor'un ananı şimdi boş ver.
Şimdi Cemal alamıyorum.
Her neyse arkadaşlar, burada üçlüyü biliyorsunuzdur.
Belgin bizim Belgin mi? Belgin.
40 bölümlerde çıkıyor.
Barut diyeceksin sen Barut. Bak Belgin de Barut olabilir.
Ondan sonra da siz daha birdeyseniz çok basit oluyor.
Tamam mı?
8 kişiden daha fazla olmuyor sonları gelen.
Barut.
Bir de burada şimdi bak, burada S istemiş. S'nin lamine istemiş. Lamine. Bir de üçlü istemiş.
Kaydetmiyorum.
Şu üçlü. Burada da yavaş bir tablosu. Ben bunu istemiş. Bunu koyuyorum böyle. Al böyle dönüyor. Salak gibi.
Sana bakalım.
Şimdi bak.
Beyza da onun kızı değil mi?
Bunu ben kıt kıt kıt. Bastık, o seçildi olsun.
O zaman Belgin'in şeyi yapayım ha.
Aa, nereye gitti lan bu? Şimdi buna bastığımızda burada bir tane şey çıkıyor.
Belgin'in şey.
Bana boş ver. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar çok şey gelmiyor ama çıkıyor. Burada da o kişi geldi ama böyle yapıyor. Doğan geldi. Doğan. Minimum. Blandik istiyor. Oo, bu ne abi ya? Ana.
Çocuk
Yanıyor. Yanıyor. Evet arkadaşlar, minimum tamam. Şimdi bundan ne istiyorsunuz? Şimdi de bunu krema istiyor. Al sana krema. Bir de bunu istiyor. Yaprak. Yaprak. İsteyecek yani. İlla isteyecek. Amına koyayım.
İkram'ın kaynanası kim?
Bir de bundan bir istemiş. Ve bunu alıyorsunuz.
Kaynanası.
Böyle oynuyorsunuz işte.
Ha, kaynanası.
Basit bir şey.
Damadın babası ha?
Bunu alıyorsun. Böyle yapıyorsun. Al.
Anladım anladım.
Kaydediyor.
Ha, eşi tamam.
Böyle sonra da bunda istiyor.
Anladım.
Şerefsiz.
Canan Almanya'da. Düzce mi?
Sonra da bunda istiyor.
Canan var.
Canan benim arkadaşlarım.
Evet. Oldu mu evladım?
Canan evde.
Oldu mu?
Şimdi
Al beğendi işte.
Kişi mi Almanya? He? Canan Almanya Düzce mi?
Oğlum 4 lira verdi lan. Müşteriye bakalım. Oğlum gene bu küçük adam geldi. Oy küçük adam. Evet. Remo istemiş gene.
Canan Almanya, Canan.
Gremo istemiş. Bize buna tıkladığımızda şu anda oyunumuz kaydediyor.
Canan kişisi.
Şu anda buna istemiş. Buna tıkladığınızda dondurma
Canan Kemal. Düzce mi bu da Canan Kemal?
Evet, aynı kişi.
istiyor. Ve de onu da tamamladı.
Aynı kişi. Aynı numara mı?
Biri evinin numarası, biri cebinin numarası.
Şimdi de bu dondurma hazır oluyor.
Almanya. Almanya mı? Almanya'ya gideceğim ama evin şeyini getirememiş. Almanya numarası. Anladın mı? Almanya.
Bunu da buraya koyuyorsunuz. Sonra bunu istemiş yani. Bunu istemiş. Bunu tıkladığınızda bunu alıyor. Aman aman. Bunu da alıyorsun abim. Bunu aldıktan sonra bunu koyuyorsun. Hiç sevmediğim şey. Bunu da alıyorum, bunu da koyuyorsun. Oluyor. Oldu mu? Hakkını helal et.
Cemil Cemal Uzel ya da Cemel Zel.
Vay. Beğendi valla. Yuh. 5,5 lira verdi.
Cemel Zel.
Sonra buna bakalım, müşteriye bakayım.
Cemal ikinci.
<laughs> Yapıyor.
Cemal ikinci.
Vay. Bana cherry.
Ne ismi?
Bu adam da çok sahtekar.
O kalsın.
Yuh.
O böyle kalsın o.
Yuh.
C Hafız Fatma.
Abim bu adamın ben şimdi dondurma istiyor.
C.
Ben bu adama yapabilir miyim?
Burası mı?
Aa,
Cevher.
Oğlum bu ne abi ya? Bu kadar ufak şeyi bir de onu koyuyor.
Cevher Barut mu?
Anladın ben seni. Ben sana onu sikeyim.
O zaman Barut görelim.
Ne diyeyim ben seni? Oğlum bu ne lan? Oğlum lan.
Bak kişileri soyadına göre bulacaksın şimdi.
Bu da 2 yıldız Merti.
Düzenlemez o. Valla düzelmiyor.
birinci oluyor.
Ne oluyor?
Bak sapı masrafı mı olmuş ya.
Alo. Bu ne lan?
Cevher, Cevher.
Lan. Oldu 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 oldu.
Benim telefonum sen alışmışsın böyle gidiyor.
Bak bunu alıyorum.
Deli Ahmet, Deli Aslı, Deli Fatma, Cemil, Cemil, Dilara, Dilber,
Deli Ahmet
Şunu da bunu koyuyorum.
Barış, Dolapçı Uğur.
Çikolata.
Düzceli varsa burada söyle Ayşe Doktor,
doktor.
Bunu koyuyorum.
Sedat Çiçek, Düzce Armağan, Düzce Arzu Gelin, Düzce Aysun, Düzce Canan Almanya, Düzce Canan Kemal. Dur bakayım. Düzce'den söyle ne var? Dur bakayım.
Evet arkadaşlar beğenir umarım. 2 lira limondan.
Düzce
Yeah, 9 lira verdi.
Düzce'leri bir araya toplandı. Bak Düzce Aslı Torun.
Teşekkür.
Düzce Taksi Mustafa, Düzce Sibel Gül, Düzce Sevgi, Düzce Mehmet Ali, Düzce İyi, Düzce Fatma Tosun, Düzce Canan Kemal, Canan Almanya, Düzce, Düzce Aysun, Düzce Arzu Gelin, Düzce Armağan.
Ben var ya ben bunun anasını avradını. Oğlum bu ne abi? Üf. Bunlar hep
Tamam mı?
Bak kaç tane olmuş? 10 taneden fazla. Şimdi Ebabil Yayıncılık, Ebus, Eczacı, Emreci, Egemen Barut.
Bekliyor. Değil mi?
Bak bana Düzceli olduğun zaman tamam Düzceli olurum.
Oğlum 4 istiyor lan bu.
Elektrikçi Necati, Elektrikçi Ali, Elif Yer, Elif Barut, Elmas Ev,
Şerefsiz. Yuu. Bak bu S istiyor. S'ye bunu koyuyor. Yuh sana.
Elmas, Elmas abla ev.
Bak bu normalde bilgisayarda şey çıkıyor ama
Düzce mi Elmas abla ev?
Evet.
Roy.
Bak sana diyorum ki Düzceli oldun bana söylemiyorum, söylemiyorsun.
Ne? Bunu koyuyor. Üçlü istiyor.
Elmas.
Elmas, Barut mu?
Yok. C olan
Sade elmas.
Elmas ev.
Ev yok.
Elmas C. Düz C.
Elmas, elmas. Elmas bak diyorum. Elmas, sade elmas yok.
Üç tane elmas harfi harfleri olacak orada. Söyle bakayım bana.
Elmas. Elmas abla ev, elmas G.
Tamam. O şey Mustafa'nın C.
C. C mi?
Evet.
O zaman o ne? Barut mu var? Barut. G'yi var.
C'nin
Evet.
Barut G'yi.
Bunu istiyor.
Düzeltirse düzeltti. Düzeltmezse olmaz.
Atsıvom.
C'nin
Üzüm. Üzüm istiyor.
Hayır.
Üzümü koyun. Aa çok az oldu ha.
C'nin çünkü o hiç kaybedemez.
Bunu da koyuyor. Abim bu S ne abi?
Elmas ev.
Ben de çiğ veriyor sana.
Elmas C. Düzce.
Sana büyük vereceğim bu sefer. Sana büyük vereceğim. Ha. Yedi bakayım şuna. Ne istiyorsun? Oo hemşire geldi lan. Kaç günden beri gelmiyor sana. Şerefsiz hoş geldin. Oğlum sen fikrin de hep değişiyor öyle hemşire. Salak hemşire. Oğlum bu ne ya? Kaç kişi oldu ha? 4 kişi. Ananı. 8. 5 kişi olduk. Ananı sikeyim. Oğlum nerede lan bu ya?
Bak şimdi burada hem elmas var hem barut olması lazım.
Evet arkadaşlar neredeyse tamam.
Bak ona göre ha. Bana bir tane olacak elmas. Tamam mı?
Hayır zaten bak iki elmas benim Düzce'den
Tamam vereceğim. Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Oldu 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 oldu, tamam değil.
Barut Alican, Barut Alperen. Alican 2 burada.
Ananı.
Barut Ali.
Olmadı lan bana bak.
Barut Elmas geldi bak.
Bir versen bana.
Barut Elmas.
Dur bakayım arkadaşlar ne olacak.
0 5 8 9 8 20 63. Trabzonlu musun? 61'li almış sayılıyor bak.
Oğlum dalga geçti lan benimle.
Şimdi buraya gelelim.
Yuh 40 kuruş da verdi. Vay. Vay be abi sana.
Bak.
Arkadaşlar bu ne lan?
Elmas'ın gelini var.
Yamacı.
Var.
Bak ona büyük versem ana geldim.
İkinci olan alt altta ikinci olan elmas C.
Elmas gelin hala duruyor burada. O telefon hafızasında.
Yar ya.
Öbürü de telefon hafızası diyorum. O S harfte.
Evet.
Öbürü Barut Ali Elmas da telefon hafızası. Barut'la da Bak buraya da cüce. Anladın mı? Ama elmas bölümünü de burada normalde senin halindeki duruyor.
Elmas abla.
Bunu istiyor.
Elmas abla kim?
Şerefsiz!
Elmas abla kim?
Cüce mi?
Çalıyor! Alarm çalıyor.
Elmas elmas ev.
Arkadaşlar görüyorum.
Elmas abla ev, bunu ben cüce yazarım.
Oğlum bu ne ya? Oğlum arkadaşlar çok güzel lan bu.
C, C. Tamam mı?
Ne güzel lan. Ne güzel 360 alıyor. Vallahi beğendi. Yuu 5 lira verdi. Verdi sonunda sağ ol. Kamil. Kamil. Kamil M vereceğim sana bir dahakine.
Bak şimdi nasıl
İsteyene dondurma.
ayrı.
Ücretsiz dondurma.
Elmas mı? Sade bir elmas var. O ne?
Anasını sikeyim ben bunu.
Sade elmasın cebi o.
Al bak bunu koyuyorum.
Hangi elmas?
Bunu da koyuyorum.
Cüce.
Veriyorum. Bu kadar işte. Al. Al bu kadar.
Öbürü elmas cüce.
Ne basit.
O da cüce ev.
O zaman birini cüce elmas abla yapalım.
Beğendi.
C, C.
Ev olan evdir. Cep yani.
Beğendi arkadaşlar. Beğendi beğendi.
C, C, C.
Evet arkadaşlar. Görüyorum. Böyle bir. Bunu alıyorum. Böyle yapıyorum. Şimdi bunu koyuyorsun arkadaşlar. Bunu da koyuyorsun. Al. Bir kişi kaldı. Ne oldu? Ama bu kişi de çok beklerse memnun. Oha. Oo, hemşireye bak 6 lira verdi. Helal olsun sana. Helal olsun. Helal olsun sen hemşire. Helal olsun.
Elmas yapalım.
Çok iyisin sen.
Tamam mı? Emine A.
64 kuruş verdi arkadaşlar. Bu hemşire çok iyi.
Aşağıdaki
Emre Muhsin. Enes. Enes 2. Engin Serpil.
Evet arkadaşlar bunu koyuyorum.
Erhan Gönül.
Bunu koyuyorum.
Ensar Ercan Küçük. Ercan Erdoğan. Ercüş Doğru. Ertuğrul. Ertuğrul Faruk.
Siliyor.
Eyüp.
Daha çilek istiyor.
Eyüp kim?
Çileği de koyuyorsun abim.
Enes Fadime.
Çilek de burada.
Fadime benim arkadaşım da o lisede.
Cüce değil. Ben cüce elmas abla. Fatih Fatih Cüce.
Bak böyle bak bunu böyle bas bak çok bastığınızda makine bozuluyor. Sonra 5-10 dakika bekliyor.
Cüce cüce. Ben seni düşünüyorum.
Ne bekliyordum abi?
Ve Enes'in
Yaparsam Allah benim lan. Hayır! Olma makine.
Cüce
Ha. Olmadı sabah.
Biliyorum ben.
Hayır!
Gördüm seni diyorum. Biliyorum sen buraları
Kırılar kırılar.
Gördün mü?
Hayır!
Aldım da sen
Arkadaşlar herkes önce kişimiz doluyor.
Aldım ben seni. Aldım artık ben seni.
Yani Fatma Ahmet Almanya'ya gönderdiği
Dün. Doluyor. Ya arkadaşlar bu ne?
Gördüm yani gördüm gördüm ondan sonra ben de yapacağım. Güzel vermişler bütün hepsini almışlar.
Evet.
Demir Serdar Serdar
Yap yap hadi yap bir şey.
elini soktu.
Oluyor oluyor oluyor. Oldu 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 oldu.
Evet.
Oldu. Heh, oldu anam. Bunu da koyun abim, buraya koyun.
Fatma.
Oldu mu?
Fatma, sade Fatma. Sel. Fikret Avukat. Fikret Avukat mıydı? Bu ne? Bu bizim babamın adamı değil mi Fikret Avukat?
Oy bu da çıkmıyor artık böyle.
Evet beğen.
Adam parasını etmiş ya.
Beğen o.
Etmiş.
O zaman ki bu.
Çok işe İşte börekçi
Aa! Oğlum yemin ederim beğendi.
Kurtardı kendini.
Yuh. Oho, oo, 4 lira verdi.
Foto Kadıköy'deydi.
Helal olsun sana da.
Foto Hakan, Foto Mete, Oğlum Cüce.
Bak şu hemşireyi şu adam çok güzel yaptı.
Cüce mi? Cüce mi? Kim o?
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik tabii ki. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Allah Allah, ne bu ya?
Ve beni seviyorsanız ve bay bay diyorum. Görüşmek üzere.